Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 12-18 Mayıs haftası Başak Burcu'nun su falını yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına veya açıklama kısmına telefon numaramı bıraktım. 0538 292 92 75'ten bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımızı sevdiklerinize önererek, paylaşarak da bu yolda büyümemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Açıklamamı yaptıktan sonra şöyle bir başlayalım. Evet, 12 ve 18 Başak Burcu. Neleri bilmek istiyorsun? Bir bakalım, bir bakalım. Bismillah. Evet, Başak Burcu. Bugünlerde özellikle geçmişle ilgili konular biraz gündeme daha gündemde olacak. Bazı şeyleri kuyunun dibine attınız veya saklandı diye düşündüğünüz özellikle gün yüzüne çıkabilir, tekrardan konuşulabilir ve tekrar gündeminizde olabileceğini gösteriyor. Evet. Devletle veya da birileriyle bir anlaşma, sözleşme yapabilirsiniz. Özellikle malla ilgili olabilir ya da bu özellikle ayrılan, boşanan kişiler için de olabilir bir nafaka gibi. Bu konular bir anlaşma, sözleşme, işte ben şunu yapacağım, sen bunu veya şöyle şöyle gibi bir anlaşma, her neyse bu konularla ilgili bir gündeminiz olacağını gösteriyor. Biraz moralinizin de bozuk olduğu gözüküyor. Böyle dudaklarınızı eşkitmişsiniz. Bir şeyler sizi üzüyor olabilir. Bu konular artık nedir? Evet. Birilerine ya kapıları tamamıyla kapatacaksınız. Tamamıyla ya da kapatmış gibi aralayacaksınız gözüküyor. Tam da kapatmayacaksınız ama biraz aralayacaksınız gibi gözüküyor. Bu konuyla ilgili biraz belki de üzüleceğiniz durumlar olabilir gözüküyor.
Evet, direkt şunu da söyleyebilirim. Çok güzel fırsatlar çıkacak. Bu fırsatlara da görmenizi ve almanızı, kaçırmamanızı söyleyebilirim. Hayatınızla ilgili çok güzel fırsatlar da çıkacak. Biraz daha aydınlık, bu fırsatların çıkmasıyla da biraz daha aydınlık hissedebilirsiniz kendinizi. Aydınlığa çıkabilirsiniz. Rahatlayabilirsiniz gibi söyleyebilirim. Duygusal hayatınızla ilgili özellikle biraz dinlenmeye ihtiyacınız, yenilenmeye ve dinlenmeye çok ihtiyacınız var. Yani biraz burada köpürcük oldu. Sevineceğiniz bir durum gelişebilir. Belki hayatınıza yeni bir insan girebilir. Ya da gündeminizde olan bir kişiyle daha böyle birbirinizi belki de bu süreçte anlayabileceğiniz bir süreçte olabilir. Bir mutlu gelişme olacak söyleyebilirim. Çünkü baloncuk oldu. Sizi mutlu edecek bir durum gelişecek bu konuyla ilgili, özellikle duygusal hayatınızla ilgili. Yeni bir insan girebilir ya da hayatınızda olan bir insanla daha böyle hayatınızı tazeden, yeniden canlandırabilirsiniz gibi bir durum olabilir. Eğer duygusal hayatınızda kendinizi yorgun ve hissediyorsanız biraz daha bu ilişkiyi mola vermek veya biraz daha dinlenmeye, yenilenmeye bekliyor gibi geldi bana. Hani biraz daha yorgun olabilirsiniz. Bazı şeyler hayatta yaşanmışlar yorabilir sizi. Biraz daha mola vermek gibi, bir ara vermek, ayrılmak değil ama biraz birbirinize zaman tanımak daha iyi gelecek. Evet, hayalleriniz var, rüyalarınız var, düşleriniz var, hayal dilekleriniz var belki de bu süreçte bunları biraz kimseye söylememek sizin için iyi olacak. Çünkü bugünlerde söylediğiniz şeyler ya göze gelebilir ya da birçok kişi sizin hayallerinizi çalabilir veya kendi hayatına geçirebilir. Özellikle yapmak istediğiniz şeyleri anlatmamak, söylememek daha iyi olacak gibi düşünüyorum. İki yola gideceksiniz. Biri biraz kısa, biri biraz daha uzun bir yolculuğa çıkacaksınız gibi gözüküyor. İki yol yapacaksınız bu süreçte. Evet. Daha bir durgunluk, daha bir sakinlik bir süreç sizi bekliyor. Bu da hayatınızı belki de yoluna koymak için büyük bir fırsat olacak. Yani bir durgunluk da olabilir hayatınızda söyleyebilirim. Evet. Bakalım arkadaşlar neler neler Osho size neler söyleyecek. Bakalım Osho'dan da bilgiler alalım biraz. Destekleyelim buradaki falınızı. Osho'nun da yardımı ve desteğiyle.
Birlik, birlik ve beraberlik olmak isteği olabilir ya da bugünlerde kendinizi çok böyle aileyle birlik olmak, iyi gününüzde kötü gününüzde birbirinize yardım ve destek görebilirsiniz. O birliğin, o beraberliğin verdiği rahatlık, verdiği güvenle belki de kendinizi gerçekten çok iyi, sağlam, güvende hissedebilirsiniz. Başak Burcu. Özellikle birlik, beraberlik dedi. Değer verdiği şeylerinin bugünlerde çok fazla değer göreceğini, değer kazanacağını gösteriyor. Bir yer almak olabilir. Bir yer aldıysanız bunun değeri artabilir. Ya da yaptığınız işin çok değeri artabilir bu süreçte. Özellikle uğraştığınız şeylerin çok değerinin artacağı, belki kendi değerinizin de çok bilineceği, artacağı bir süreç olacak. Evet, eşsizsiniz. Ne kadar kendinizin eşsiz, farklı, başkalarından farklı olduğunuzu, belki çok değerli olduğunuzu, ne kadar sahici, eşsiz olduğunuzun farkına varma zamanı artık dedi. Kendi değerinizin farkına varma zamanı, kendinizin ne kadar eşsiz, değerli olduğunuzun farkına varma zamanı. Herkesin yeteneği farklıdır. Herkesin fiziki veya yeteneği farklıdır. O farkındalıklarla insanlar kendine daha farklı bir yer seçebilir. Burada sen de kendi farkındalığının, kendi değerinin farkına varma zamanı dedi. Bu seni daha iyi yerlere taşıyacağını gösteriyor. Tetikte ol dedi ve burada tek uçlu ol, tek uçlu bak, tetikte ol, tek uçlu olmak tamamıyla hedefine odaklan dedi. Hedefine odaklandığın zaman da hedefini tam 12'den vuracaksın dedi. Burada yeter ki sen tek uçlu ol dedi. Evet, bu konuyla ilgili belki de tanınmak, kendini çok güzel bir şekilde tanınmak istiyorsun. Kendini tanıtmak istiyorsun. Belki de birçok kişi seni tanısın istiyorsun. Adın, şanın konuşulsun istiyorsun. Ya da bu dönemde bir sürü çok fazla tanınacaksın, bilineceksin. Yani birçok kişi seni tanıyacak olabilir bu süreçte. Evet, farklı insanlar tanıyabilirsin veya farklı insanlar kendini çok iyi tanıtabilirsin. Sevgi çıktı. Hayatında kimse yoksa hayatına bir insanın gireceğini söylüyor. Hayatında olan insanla da daha birlik, beraberlik içinde olacağınız gözüküyor arkadaşlar bu süreçte. Evet, baktığımda özellikle dedim ya, aşk hayatınızda yenilik bekliyor sizi. Belki de aşk hayatınızda daha tazelik, yenilik sizi bekliyor. Hayatında kimse olmayanlar için bu süreçte özellikle biraz daha bu konular gündeminizde olurken hayatında bazı şeyleri sorguluyorsun.
Yanıt arıyorsun. Çok fazla sorguluyorsun. Neyi sorguluyorsun? Belki de değer görmeyi, belki de yaptıklarının değer görmesiyle ilgili olabilir. Yaptığın, uğraştığın işle ilgili olabilir. Çok fazla sorguluyorsun. Belki de dedim ya, geçmişle ilgili, bakın burada geçmişle ilgili bir konu gündeme gelecek. Ve bu konuyla ilgili veya geçmiş yaşanan şeyler tekrar konuşulabilir. Bu konuyla ilgili yanıtlar arayabilirsin, sorgulayabilirsin. Bazı şeyler özellikle anlaşılmamış, konuşulmamış da olsa gündemine tekrar gelip bu konularla ilgili bir sorgulama, yanıt arama gibi bir gündeminin olacağını gösteriyor. Evet, vicdan dedi. Bu süreçte biraz vicdanına dokunulabilir ya da birilerine bakmak zorunda kalabilirsin. Uğraşmak, bakmak, ilgilenmek zorunda olabilirsin gözüküyor. Bir sorumluluk alabilirsin ya da bu dönemde senin özellikle vicdanına uğraşarak kendine baktırmak isteyen birileri de olabilir, söyleyebilirim. İyi niyetini kullanmak gibi olabilir, sevgini kullanmak gibi olabilir. Buna da dikkat etmekte fayda var. Ne niyetle baktırmak istiyor. Evet, bu konularla ilgili bir gündemin olacakmış gibi düşünürken bakalım hayatında çok neşe ve kahkaha geliyor. Bu süreçte özellikle kahkaha dedi. Bu süreçte neşelen dedi. Bu süreçte mutlu olacağın bir durum olacak. Neşeleneceğin bir durum gelişecek hayatında. Seni mutlu edecek bir durum gelişecek ve sen burada çok mutlu olacaksın. Kahkahalar atıyorsun böylelikle. Yakın bir süreçte belki de çok pozitif olacaksın. Yakın gelişte belki de duygularına, belki de hayatında çok güzel bir gelişme olacak. Dostlarınla, arkadaşlarınla eğleniyorsun, mutlusun, kutlamalar yapıyorsun. Belki de neşelisin, güzel haberler alabilirsin. Belki kutlamalar yapabilirsin, yolculuklar yapabilirsiniz birlikte. Dostlarınla, arkadaşlarınla çok mutlu olacaksın ve burada birlik, beraberlik çok fazla sevdiğin insanları yanında göreceksin. Hayatınla ilgili tövbe ettiğin, belki de bir daha yapmam dediğin durumlarda olabilir gibi gözüküyor. Evet, Başak Burcu, kendine çok çok iyi bak. Sevgiyle kal, hoşça kal.